Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve Genshin Impact serisinin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü bölüm çok güzel olacağa benziyor arkadaşlar. Çünkü gireceğimiz yer bu şelalenin altı. Görevi yapacağımız yer bu şelalenin altı. Yani bayağı gizemli bir mekana gireceğiz. Ee, çok da hoş görünen bir mekana gireceğiz. Ee, görevin adı Search the Vault. Yani hazineyi ara gibi bir şey sanırım. Ya da defineyi ara, ara gibi bir anlamı var. Gördüğünüz gibi şelalenin alt kısmından girdik. Bu arada bu niye uyanmıyor? Dostum şeye giriyorum ya. Sen koruyucu değil misin? Tapınağa giriyorum. Koru tapınağı ya. Yok korumuyor. Hiç umurumda değil. Neyse. Girelim bakalım tapınağa. Artık tapınak mı muhabbet mi? O tarz bir yer bakın. Çok enteresan bir yer. Bu bir e, World Quest arkadaşlar. Yani dünya e, görevi yani. Evet. Bunları yerleştiriyoruz. Ve kapı açılıyor. Oldukça güzel bir görev olacak gibi görünüyor. Ama sanırım e, biraz zorlanacağız. Çünkü ben bu burayı daha önce yapmıştım. Bir arkadaş açmış. Oraya, onunla beraber girmiştik. Burada bir robot falan çıkıyordu. Bayağı güçlüydü. Bir de uçuyordu yani. Vurması çok zor. Bende bildiğiniz gibi havaya ateş eden karakter yok. Bir tek bu var. Bu da menzili çok kısa. Hani okçulardan birisi lazım. Ee, girelim bakalım. Gerçi ben komboma güveniyorum biliyorsunuz. Chongyun ve ee, Jinhui kombom var. Sınırsız dondurabiliyorum robotları. Hiç bana vuramıyorlar bile. Bu komboma güveniyorum. Bakalım ne olacak. Start demeden önce tabii şunların bir defterine dürelim.
ろくさんゼロはち式。
この件はわかるかい？
任せてく死の風格に気をつけます。
Ya ulti açtınız bana. Bu kadar mıydınız? Burada bayağı robot var bu arada. Bunlar ayağa kalkacak herhalde birazdan. Bir start diyelim bakalım. Ya da öncesinde bir arayayım mı?
助けが必要な方がいる はずです。
Hmm, şurada kapalı bir kapı daha var. O açılacak. Orada hazine var. <clears throat> Başka buralarda var mı bakayım? Bu arada boğazımda bir gıcıklanma var. Sesim gidiyor olabilir arada. Bir cırtlaşıyor olabilir. Hmm, başladık.
救急如律。
Oha, tavandan da taş düşüyor.
歌よに封印厳剣。牽引全
岩の重さは
Gördüğünüz gibi dondurup duruyorum. Yani son, son vuruş çekmeden önce bir kere çözülebildi be. Bir tane daha vursaydım çözülemeyecekti bile. Ne oluyor lan? Ops. Aa, şeye saldırıyorlar.
きれいにしませんと。
Monumente saldırıyorlar. Adam mısınız lan? Bana saldırın lan.
急急如律令。雨描きがたし。
なな号式モジュール吸引で。メイドの礼儀に気をつけます。
Gerçi böyle çoklu düşmanlara karşı bayağı iyiyim. Çünkü gördüğünüz gibi benim karakterlerim genelde alan hasarı veriyor zaten.
助けが必要な岩の重さは安心できます。
O yüzden hiçbir sıkıntı yok.
戦場のお掃除の時間です。
この件はわかるかい？
Ama üç tane robota karşı da birazcık zorlanıyorum gördüğünüz gibi.
これで間 に合いますね。メイドの礼儀に気をつけます。任せてください。やっ
Evet, şimdi final boss sanırım. Yukarıdan ne oldu? Gökyüzü mü açıldı? Ha, geliyor, şuradan geliyor. Abi ne olur uzaktan ateş etme, gel. Gel kapışalım. Bu robotlardan nefret ediyorum arkadaşlar. Allah seni kahretsin. Vuramıyorum çünkü, vuramıyorum. Sıkıntı orada.
これで間に合いますね。
Bir uzaklaşayım bakayım, aşağı inecek mi? Kalk döşek. Kalk. İnmiyor ki aşağı. Ben buna ya bir tane bana zorla Archer kastır-, kastıracaklar. Bu arada Fischl çıkıp duruyor. Fischl'ın ee, şeyi C'si üç oldu. C üç Fischl'ım var ama kullanmıyorum.
助けが必要な方がいるはずです。
Sevmediğim için. Sen vurabiliyor musun acı? Aa, vuruyormuş. Mecbur bu, bununla vuracağız. Yapacak bir şey yok.
岩の重さ。
Heh, yere in şöyle.
我が 命を
無双の風、安全距離。
雷雨。
Şöyle yere in abicim ha.
おとなしく捕まれ。
やっはっさあ、きれいにしませんと。
救急により。この件はわかるかい？
やっやっ、戦場のお掃除の時間です。
Nerede lan o? Gene mi yukarı çıktı?
これで間に 合いますね。
Gel gel.
やった
我が命をき。歌よに。
Kombom iyi bu arada, gördüğünüz gibi. Bu robotlarda bayağı işe yarıyor. Kitliyor abi. Sadece kitliyor. Tamam, kayak, muhtemelen eşyalarım yanlış olduğu için ee, biraz az vuruyorum ama yani bence tam V S combo, kombosu var bende. E, P V P kombosu var. Çünkü düşmanı sınırsız kitliyorsunuz abi. Hiçbir şey yapamıyor. Bir kere kitlersem işi bitti yani. Onu da kitlerim muhtemelen zaten. Heh, sandık buldum. Bir kere kilitlediğim zaman bir daha çözülemez. Evet. Şimdi bakalım. Buralarda bir şeyler var mı?
形は精神と共にあれ。
Mantarmış lan. Çüş, burada da sandıklar var. Bakın bir tane burada var. Oha! Oğlum kaç tane sandık var? üç burada. iki orada beş. Bir de ortada altı. Sandık komasına girdik. İyi. Hatta bence bir tane daha var bakın. Bu da bir yere götürecek bize. O nereye gidiyor? Şu ortadakini sona bırakıyor. Belki büyük bir e, tuzağa falan tetikleriz onu alınca diye. Şimdi önden şeyleri alayım.
Kolayları alayım. Evet, bir sandıkta buradan yedi oldu toplam sandık sayısı. Ufacık bölgede. Hatta şuradakileri de sayabilir. Şurada da bir tane bulmuştum galiba. sekiz. Yani sadece şu mağaranın içinde sekiz tane chest.
動くべきだ。
Toplamda. sekiz adet sandık. Şöyle yürüyerek gidelim. Havamız olsun. Hmm, şunu almayı unutmuştum az kalsın. Unutacaktım. Unutmuştum değil de. Bakalım. Buradan alamayız bence. Biraz daha çıkayım. Ya buranın üstü var mı ya? Şurada bir sandık olmasın? Buraya da koymazlar herhalde be. Bakayım. Evet, kaçtı? Ee, altı burada. Ee, kapı önünde yedi. Bir de içeride sekiz. sekiz sandık bulduk değil mi toplam? Tabii burada altı toplam. Şu kapı önünde bir tane. Bir de öbür bölgede sekiz sandık bulduk. Toplamda. O zaman arkadaşlar, e, bu bölümü de burada bitireyim. Ama önce şuraya bir ışınlanalım. Bu bölümde böyle de arkadaşlar. E, umarım izlemekten keyif almışsınızdır. Yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.